Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Aramıza yeni katılanlar var. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bir kolektif açılımı olacak. Siz e, herkesin birbirinden tabii ki de farklı yaraları var. Herkes kendi gönlündeki yaraya niyetlensin arkadaşlar. Uyanlar sizin olsun. Uymayanları evrene gönderin. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum ve şimdi size de göstererek görselleri yorumluyor olacağım. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki de bir fincanın geçmiş enerjisi varsa her zaman söylerim. Son zamanlarda yaşadıklarımız bizi psikolojik olarak etkilediyse, eğer ki yüreğimizde varsa onlar genelde yansıyor. Ben o kısımlardan biraz bahsediyorum sadece özet olarak. Şimdi burada gördüğüm iki kişi karşılıklı konuşuyor ve aslında konuştukları konu bir resmiyet içeriyor. Devlete bağlı, kamu olayı, bir imza, bir anlaşma, bunun adı neyse, tayin terfi e, ve bir yol bağlantısı var sonrasında. Yani önce konuşuluyor, sonrasında bununla alakalı yola gitmek gerektiği ya da yoldan gelecek birileri de dahil edilecek diyor bu fal bana. Biraz bilinmezliği var açıkçası. Şöyle şurada biraz bu bilinmezlik de sizin kendinizce kendi sebeplerini, haklı sebepleriniz vardır elbette ki. Böyle bir e, vesvese yapıyorsunuz. Ya gelmezse, ya gitmezse, ya kabul etmezse, ya almazsa falan gibi. E, ama bu bir sonuç vermiş mi? Aslında temiz, siz boş boşuna vesvese yapmışsınız. Fakat ya o olay olduysa da bugün farklı bir resmiyetiniz var. Ya da o olay netleşmediyse de gündeminizde bugün yine gündemi olarak taşıdığınız bir konu. Geçmişten bugününüze taşıdığınız yol bağlantısı olan, burada sonuç vermemiş, burada artık verecek dediğimiz bir sürece girmiş olduğunuzdan bahsediyor. Şimdi karşınızda bir insanla konuşuyorsunuz arkadaşlar. Ee, o e, o kişi, o görüşüyor olduğunuz kişinin arkasında biri var. Yani biri daha duruyor orada. Ee, etkisinde kalıyor diyebiliriz. Etki altında kaldığı anlamına gelebilir. Ee, bununla alakalı olarak şunu söylemek isterim. Siz de birinden güç alıyorsunuz. Bakın yani karşınızda bulunan kişi birisinin etkisindeyken siz birinden güç alıyorsunuz. Nitekim bugününüze görüşmeler ve konuşmalar bu resmiyeti tamamlamak adına olmuş. Aslında içiniz daha rahatlamış olduğunu görüyorum. Arkadaşlar en fazla Haziran ayının en fazla ilk haftasının sonucunda, ilk haftanın ortasında, işte onu bilemiyorum. Ama çok uzun bir vade kalmamış artık. Yani şurada bir on beş gün anca var diyebiliriz buna. Bu resmi sürecinizin sizin netlik kazanacağı çıkmış. Şimdi siz netlik kazandıracaksınız ama bir Muğla'nın M'si, Bursa'nın B'si. B, M, B N T, Bursa'nın B'si, Niğde'nin N'si, Trabzon'un T'si diyebiliriz. B N T yazıyor burada. Bu harflerdeki kişiler ya da bu harfleri içeren konuyla ilgili olabilir diyebiliriz. Şimdi sizin Haziran ayınız nasıl geçecek? Oldukça karışık geçecek. Yani geçmişteki boş ve rahat geçiyormuş gibi görünen kısım sadece zamanı beklediğinizden kaynaklanan, artık beklemeye alışmışlığınızdan da gelebilir, kaynaklanabilir. Neticede burada Haziran ayınızda ve hatta Temmuz ayının ilk haftasında da sarkacak muhtemelen. Yani şöyle bir on beş yirmi günlük süreç var orada ve on beş yirmi günlük sürecinizde e, gördüğünüz üzere her zaman söylerim biraz çarşı pazar karışacak gibi. Hamile gibi görünen karnı şişmiş, sustuğu için karnı şişen biri var arkadaşlar burada. Ve bu aile büyüğü şey yapmış gibi kenardan, bakın bu patronsa da olaylarınızla alakalı kenardan izlemiş. Aile büyüğüyse de kenardan izlemiş. Orada kenarda duruyor ve e, hmm, yani öncelikle bir, iki, üç kişisiniz. Bir haber alıyorsunuz. Yani bu imza sonrasında belki de alınan haber ya da verilen sonuç diyelim ona, alınan karar sonrasında üç kişi konuşmanız gerekiyor arkadaşlar siz. Bir haber geliyor, üç kişi konuşuyorsunuz diyor. Şimdi aşağıda da özellikle sizin karşınızda tuttuğunuz biri var. Yani sanki siz bu olaylar olurken birinden destek alıyorsunuz dediğim şu destek veren kişiden e, yönetmek için akıl hocanız mıdır? Yoksa sizi gerçekten doğru yönlendirecek e, olgunlukta olduğu için bunu böyle görüyorum. Ama oldukça rahatlamış olduğunuz, daha doğrusu doğru yanınızdaki kişiye güvenin diyebilirim. O sizi doğru yönlendiriyor. Ee, ve sonrasında siz böyle bir Haziran ayında net bir şekilde bu curcunayı yaşarsınız. Para odaklı olduğunu görüyorum. Bir kişi ciddi ayıp yapmış, boynu bükük böyle. Bir kişinin ipliği çıkacak. Pazara derler yani, ipliği pazara çıkmak diye. Siz haklısınız bu üç kişi. Aşağıda sizin aldığınız, destek aldığınız kişi sizi belki de doğru yönlendirdi. E, resmiyet sonucunda bir karşılıklı hesaplaşma diyebiliriz ya da düzeni düzeni kurma son süresinde birazcık sıkıntılar yaşayabileceksiniz. Şimdi bir telefon bekliyorsunuz arkadaşlar. O telefon haberi geliyor. Haricinde iki kişi, bu büyük olan kişiye, bakın bu büyük sizi e, destekleyen bir büyük. Çünkü e, sizi desteklerken susmuş, karnı o yüzden şişmiş. E, bir insan ciddi anlamda hatası, yaptığı yanlışı ortaya çıktığını görüyorum şurada. Başı öne eğik utanıyor size karşı. Yani bazı iç oyunlar var, ayak oyunları var burada. Size yapılan, size tam olarak söylenmemiş.
Ne diyebiliriz ona biliyor musunuz? Ee, mış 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 gibi davranmışlar. Aslında öyle değilmiş zaten ve öyle olmadığı ortaya çıkacak. Nitekim sanki öyle olmadığını hisseden biri size doğru enerji vermiş de siz doğru olanı yapmışsınız. Kelebeklerin uçuştuğunu görüyorum sonuçta. Yani niyetiniz her neyse arkadaşlar bilmiyorum. Ama bunu bilin ki siz burada Haziran'ın sonunda e, hatta işte Temmuz'un ilk haftasında kapsayacak bir süreç, bir yirmi gün kadar sürecek bir sürecinizde karışacaksınız. Ama ortada dökülecek taşlar sizin faydanıza. Ve bu büyük insan, yanınızdaki yakınınızdaki büyüğünüz, görüyorum, susuyorum, duyuyorum, yutuyorum demiş. Bir şekilde bu insan söylememiş bir şeyleri. Bu insan hep gölgesini hissedersiniz. A harfi var bu insanda. Yani A harfi var. Yaşlı diyor işinde ya da usta, hani büyük, tecrübeli. E, o kişiyle ilgili bu görüyü görüyorum. Sonrasında arkadaşlar sizin özellikle karşı tarafın oyunu, yaptığı hile, hurda bir şey var burada. O hile durumu ortaya döküldüğü zaman sizin içiniz rahatlayacak ve önünüze açılacak olduğunu görüyorum. Ya şimdi ben burada bir aşk gördüm desem yalan atarım. Halihazırda hanenizin olayı ise zaten eşinizle birlikte yaşayacağınız bir mücadeledir. Ekstra böyle sizi aşk içerisinde gördüm diyemem. Sadece e, sizden çok küçük kalacak insanlarınız var çevrenizde. Kafa kafaya verip konuşacak olduğunuzu görüyorum şurada. E, yine işi resmiyete döküyorsunuz bir yerde. Ama bu resmiyet e, bugününüz ve geçmişten geleniniz değilmiş gibi arkadaşlar. Sanki böyle Temmuz'da sizin hayatınızda hayal kurduğunuz, burada kafa kafaya verdiğiniz bir konuşma var çünkü. Arkadaşlar neyin hayalini kuruyorsunuz bilemiyorum ama Temmuz ayında bu size çok oldukça hayırlı bir sonuçlar e, sebebiyet verecektir. Onu söyleyebilirim. Bir de hiç ansızın bir haber aldığınız çıkmış. Temmuz'da ummadığınız bir yerden aslında şöyle e, umuyorsunuz da hani nerede dediğiniz bir şey. Hani böyle e, aslında hakkınız olan ama siz olumsuz olursa diye düşündüğünüz bir şeyden olumlu bir haber geleceği çıkmış burada. Bir kere inatçı bir insansınız. Şöyle yüreğinizin ortasına bakınca izi kalmış. Yani diyor ki bu, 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 bu kişi diyor, bu fincan sahibi diyor, e, çok yaralar almış. Yüreğinde aslında var olan ne derler? Her yeni bir olay sizden bir şey götürttürmüş de kalan sizden hayat yaşamaya çalışıyorsunuz. Gerçekten direnin. Gerçekten Haziran ayından sonra yolunuzda hani daha net, daha geçmişten olay taşımadığınız arkadaşlar, daha net bir sürece girdiğiniz çıkmış. Fincanınızın enerjisi oldukça yüksek. Bakalım bir de tabak neler söyleyecek bize. Yani diyor ki bu bana, sen hiç meraklanma, sen yaşamışsın evet ama böyle de yalnız dökülmesi de bir enteresan oldu.
Şimdi şunu söylemek isterim size. Hmm. Bakın az önce bahsettiğim içinizin izi var. Kalan sizden, siz olmaya çalışarak devam ediyorsunuz dedim ya. O iziniz çıkmış burada. Yürek acınız var sizin. Orakla biçilmiş bazı şeyler. Hayatınızdan birçok insanı çıkartmışsınız. Orakla. Böyle bir e, bu şekilde elinize yapıp e, şey yapıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. İşle ilgili, hatta işle ilgili de değil. İşle ilgili olan süreç sonrasında bir süre kaygıya düşeceksiniz. Sizin özellikle aileyle ilgili kaygılandığınız bir nokta var. Şey diyor gibi, ya yine olursa, ya yine tekrar ederse, ya yine şunu yaparsa dediği bir şey bu. Sanki aile fertlerinize güvenmiyorsunuz da bu kararı verdi ama dur bakalım ne diyecek başka der gibisiniz arkadaşlar. Yani oradaki e, kaygınız dahi sizin şey olduğunu görüyorum. İzli bir kaygı. Geçmişten, ezelden, evvelden gelen. Yani sizin amcanızın huyu şuysa sanki amcanızın huyu nasıl olsa bu deyip böyle bir şey yapıyor gibisiniz. Yani yine aynı kişiden aynı da aynı darbeyi bekliyorsunuz. Anlatabildim mi? Kaygılısınız o kişiye karşı. Yüreğinizdeki iz bariz belli. Ee, oldukça gözleri üzerinde bu evliliğin insanlar, bu birlikteliğin, bu çiftin. Nazarınız var. Bu arada aşk tarafına nazarınız var. Yani evladınızın düğünü nazarlı, kızınızı, kızın bu arada kalabalık olur çok da. Yani bu yaz, bu düğün umduğunuzdan fazla kalabalık gelir. Siz diyorsunuz ki beş kişiyiz ya, beş kişili düğün mü olur? Yok. Burada çok göz var. Yani bu düğün sizin düğününüz değilse, bu düğün sizin evladınızın düğünüyse, takın, yakınınızın düğünüyse yani. Çok takı gelir, çok para gelir, bilmiyorum, çok kişi gelir. Yani çok olur orası. Çok nazarlı olacak çünkü. Hani burada bir aşksınız, aa işte kumrusunuz yok. Bu evlilikte düğün, dernek, kalabalık kişi, kalabalık gözler, kalabalık nazarlı olur ama yolları açık diyor. Haricinde işle ilgili zaten bir rutininiz var sizin. Bir kısmet anlaşmanız var. Gözünüzde büyüttüğünüz kısmet sizin olacak ve sonra siz onu halletmeye devam edeceksiniz ama sanki böyle sonbahara doğru diyorsunuz ki ya bir dakika bu iş ters dönerse, böyle bir kaygı durumu yaşıyorsunuz. İşle ilgili, bu arada işle ilgili kaygılandığınız süreçle bu ailedeki o amca gibi örnek verdiğim süreçle de aynı eş. Bu sefer hem işten hem amcadan kaygılandığınız bir döneminiz, eş zamanlı bir döneminizin olduğunu görüyorum. Bu yürek acısı gider mi? İzi kalır. Kol kırılır, yen içinde kalır. Yani şuradakine göre, içindekine göre çok daha küçülttüğünüz ama işte insanlara artık güvenim yok. Bu insan yine bana bunu yaparsa diye kaygılandığınız bir süreç. Ama onun dışında gerçekten artık rahatladığınız, daha iyi hissettiğiniz, daha hoş hissettiğiniz bir sürece girdiğinizi görüyorum. Dolayısıyla da e, Şöyle bir durum var orada. Hmm, yani enerjinizi yükseltecek, sıkıntılarınızdan kurtulacak ama yaranızı çok da ha, kabuk bağlayacak bir yara o. E, kaygılanmakta haklı mısınız? Evet, o insanda o potansiyel var ama bir daha size zarar verebileceğini görüyor değilim açıkçası. Yani o sizin biraz daha çok kendi kaygınız olmuş gibi. Kariyer hayatınız açık, aşk hayatınız nazarlı dedi. Ben de elim döndüğünce sadece rehberlik etmeye çalıştım. Hakkınızda hayırlı neyse o olsun isterim. Güzel söylediğim her biri sizin olsun arkadaşlar. Şurada Haziran'ı atlatırsanız Temmuz'un ilk haftasından sonrası hele birçok şeyi planladığınız gibi ilerleyecek olduğunu söyledi fincanımız bana. Şimdi e, tabii ki de aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Enerjinize sağlık arkadaşlar. Hepiniz çok kıymetlisiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Dönmek mümkün olmuyor sadece. Şunu söylemek isterim size. Tabii ki de arkadaşlar e, ben sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam ediyorum. Ee, burada sizin mutfağınızda konuk oldum, misafir oldum. Şahsınızın falına baktım. Şimdi de sohbet ediyoruz kısmında hissettiğim için böyle e, kendi düşüncelerimi paylaşıyorum. Dönüşleri de harika oluyor. Yani Buket Hanım sayenizde beddua etmiyoruz diyorsunuz ya, ben inanın diyorum ki çok şükür. Bir insanın yüreğine, kalbine dokunabilmek güzel bir duygu. Ee, herkes gerçekten kalbinin ekmeğini yesin diyorum her zaman. Beddua hiç etmem. Döner dolaşır e, aile fertlerinden, sevdiğinden, yavrundan, bereketinden çıkar diyorlar. Ne gereği var diyorum. Yani benim o kişi ile aramda olan meseleye yeni bir, onun da çocuğunun masumiyetini alamam elime yani. O yüzden de hiç e, inanın bana ilahi adaleti teslim edin. Er geç tecelli ediyor çünkü eden buluyor. Üç günlük dünya. İnsanlar yaşattıklarını yaşamadan bu dünyadan göçmeyecekler. O yüzdendir ki yaşattıklarınıza dikkat edin diyorum. O yüzdendir ki büyük konuşmayın. Çünkü insan büyük konuştuğu zaman ne varsa yaşıyor arkadaşlar. Öyle bir enerjisi var büyük konuşmanın da. Beddua etmek gibi yani dönüp dolaşıp bir şekilde geliyor sana. O yüzden sınavlarınız elbette ki vardır. Elbette ki canınız acıyordur ama yolun sonuna geldiğinizi düşünmeyin. İnanın bana her kapanan kapıdan her yeni bir kapı açılıyor arkadaşlar. O yüzden e, her zaman söylüyorum. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. En büyük gardınız umudunuz olsun. Herkes her zaman kalbinin, gönlünün ekmeğini yesin. Sağlıkla sınandık. Koskoca seneler geçti yani. O gün bugün bu hafta derken bir baktık iki senemiz hala devam etmekte olan bir süreç. Dilerim tükensin, bitsin, illetin hani kökü kurusun, bir daha da yaşatmasın diyorum. Ben sadece görebildiklerime rehberlik etmeye çalışıyorum. Sağlıkla sınandıktan sonra daha ne büyük dertler olsa bile atlatılır diye bakmak her zaman yarınlarımıza umut vermektir. Benim kendi naçizane düşüncem bu. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin arkadaşlar. Kalbi güzel olanlardan olun.
Ve hepsi bir an önce sizin olsun diyorum. Bu arada nasıl ulaşabiliriz sorusu sık soruluyor. Yani ben papağan mısın <laughs> dememeleri adına tekrar etmiyorum ama çok sorular gelmeye başladı. Aşağıda bıraktığım açıklamalar kısmındaki linke tıkladığınızda arkadaşlar aslında ulaşabiliyorsunuz bana yazarak. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.